Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan DÜZGÖREN. Yeni bir eğitim setiyle karşınızdayım. Bu eğitim setimizin konusu 3ds Max 2024 ve Corona Render 11 versiyonuyla bir iç mekan tasarımı yapacağız. Bir banyo hazırlayacağız. Materyal editör kullanımı, ışık kullanımı, render ayarları gibi konulara değineceğiz ve bir sahne tasarlayacağız. Dersimizin konusu bu. Diğer eğitim setlerine de web sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli eğitim setlerimiz var. 149.90 fiyat <clears throat> aralığıyla size için satışa sunduk. Bu eğitim setlerimizden de faydalanabilirsiniz. Hazırlayacağımız banyo ortamı bu arkadaşlar. Böyle bir banyo tasarlayacağız. Aynı ışık efektini yakalamaya çalışacağız. Aynı gerçekçiliği elde etmeye çalışacağız. Ve sizinle beraber bu eğitim setini hep beraber bir şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Öncelikle render, render setup. Render motorumuzu Corona yapıyoruz arkadaşlar. Scene, Denoising kısmını Corona High Quality seçiyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Deneme renderlarımız için 5 dakikalık bir render alınması yeterlidir. Sahne hakkında fikir edinmemiz açısından. Sonrasında rendering, Color Management. Buradan da gammamızın 2.2 olması gerekiyor. Sonrasında Customize, Unit Setup, milimetre ve milimetre şeklinde ayarlı olması gerekiyor. Siz isterseniz bu iki kısmı santimetre olarak da ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir konu. Ben milimetre kullanmayı tercih ettiğim için milimetrede bırakıyorum. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra Tab penceresine geçiyoruz. Line, Ve duvarlarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Yes. Biraz daha derinleştirelim. Evet. Sonrasında bunu poly'e çeviriyoruz arkadaşlar. 2500 bir yükseklik verelim. Biraz daha yükseltelim. Evet. Sonrasında gene tab penceresine geçiyoruz. Box. Bir resmimize bakalım. Ortadaki duvar.